Arkadaşlar. Şimdi şu kuşu açılımı sırası gelirken alırken şey olur da yırtıldı da sıkıntı olur mu? Tamam. E, herhalde olmaz. Neyse. Şimdi biz şey yapıyoruz. Şukuşi açılımı bakın. Yırtıldı, açalım. Cidden. Bakın. Süsü de var şöyle. Bak. Şöyle süsü de var. Al ye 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 ye. Aa, süsü de var. İki tane var. Ee, şöyle topçuklardan var. Kırmızı, iki beyaz. Altı tane çıkıyor ama topçukları. Altı tane çıkıyor. Üç tane düşürdüm ben ya. Kayboldu da. Sıkıntı eder misin? Şöyle. Hem de lan. Heh. Görün. Görün. Siz de görün. Ya uzaktan şöyle bir top var. Bu da çıkışımız. Yapışkan. Yapışkan. Biliyor musun? Belki şurası yapışkan bir şey ya. Bilmiyorum. Şurası. Oynayacağınız bir oyuncak değil. Ama ben çok sevdim. Azıcık baktım, oynadım ama. Bir şey olur mu? Hı? Telefon düştü, özür dileriz. Hadi bakalım. Şöyle şeyler var. Şu pati, pati bak. Bu pati ama. İstediğinizi al bak. Başkaları da var. Pati ama ben pati aldım. Başkaları da vardı. Onlar kötü ya.
Hep patili ya. Siz bulabiliyorsunuz. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Şifreli evdeyim. Gelemezsiniz ki abi. Gelemezsiniz. Ben Fenerbahçeliyim. Görün. Yani böyle bir şukuşimiz var yani. Yapışkan bak. Ele yapışıyor bak. Bak. Şöyle ya. Şöyle. Bak. Şöyle bak. Şöyle. Bak. Yapışarak çekiyorum ya. Bak. Yapışıyor değil mi? Görüyorsunuz. Bak gördün mü? Gördünüz mü lan? Yorum atın. Beğeni atın. Yorum atın, beğeni atın ya. Ben sizin başka bir şey istemiyorum. Telefon düşecektir. Kameramız var. Öyle. Telefon değil kamera.